Sakarya'ya doğru bir yolculuğa çıktık. F30'un içindeyiz. Şu an arabada toplam 5 kişi var. Valizlerimiz falan da var. Araba toplam şu an 2 ton üzerinde çekiyor mudur Emirhan?
Çekiyoruz.
Sana zahmet bir sport ve vitesi de sport alıp modu da sport alırsan bir top speed deneyeceğiz.
Hazırsın, buyurun.
Tamam, bekle, birazcık yolun açılmasını bekliyorum. Evet. Başlıyoruz.
De bu yol çok rüzgarlı ya Kuzey Marmara.
Rüzgarlı, bir de araba çok ağır şu an, pek gitmiyor da.
Şu anda 1.6 Egea ile kapışırsın.
Aynen, şu an 1.6 Egea'yı bozar. Ama araba tıkandı biraz ya. Abi 230'dan sonra araba tıkanıyor.
De bu kadar yükle, yoksa 260 görür.
Bu kadar yükle normal.
Yoksa